Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Adıyaman merkeze bağlı Yazıca Köyü'nü ziyaret ettik. Muhtarımız Habib Sarıkaya ile taziye evinde röportaj yapacağız. Adıyaman'da görmüş olduğum en güzel taziye evlerinden bir tanesi de Yazıca Köyü'ne yapılmış. Bir tanesi Hacı Halil'le, bir de Koç Ali Köyü'nde gördüm. Ancak burada bir artısı var. Bir de yanına yemek yemek için yer ayrı bölme yapılmış.
Gelen misafirlerimiz.
Gelen misafirler için artı veciyesi, işte müştemiliyatı, banyosu, duş, her şeyi var. İçerisini işte Uğur Bey etrafı güzel bir gösterelim. Çok güzel tek tip bir halı sistemiyle işte şark köşesi diyoruz. Artı orası güzel taklalarla
Adıyaman'da bu ilk ikinci projedir. Bu evet, taziye evimiz.
ikinci proje. Evet.
Evet.
Kaç dönemdir muhtarsınız Habib abi?
Dördüncü dönemdir.
İlinde kıdemli muhtarlarındansınız.
Evet, dördüncü dönemdir.
Karşınıza da aday da çıkıyor muydu efendim?
Tabii ki çıkıyor zaten. Bazen çıkıyor işte, evet.
Evet. Demokrasinin de gereği bu.
Yani genellikle her köyde çıkıyor da bizim de burada aynı şekilde aday çıkıyor. Bir iki tane çıkıyor yani.
Evet. Sayın izleyiciler, köye ilk girdik. Köyün girişinden itibaren parke taşı başlamış. Köy meydanı komple parke taşı döşeli. Çünkü burası Adıyaman Milletvekili Halil İbrahim Fırat'ın da köyü. Doğru mu efendim?
Evet.
Burada doğdu, büyüdü.
Evet.
Evet. Altyapısı tamam.
Şimdi altyapısı tamam. 1800 metre olarak altyapımız yapılmıştır. Dört dörtlük tamamıyla yapılmıştır zaten bu. Ondan sonra 14.000 metrekare parke olarak, parke taşı olarak o da yapılmıştır. Bütün köy içi işte yollar, okul yolu, bütün ara sokaklar her taraf yapılmıştır.
Tamamlandı değil mi efendim?
Evet.
Mezarlığın etrafı ihata duvarı yapılmış sayın izleyiciler.
Mezarın etrafı çevrilmişti zaten.
Evet.
AK Parti'nin dönemimizde 15, 16, 17 yıl olarak AK Parti olarak 15 yıl başa geçmiştir.
15 yıl, evet 15 yıl.
AK Parti'nin teşkilatına teşekkür ederim. Bilhassa da Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkürlerimizi sunarım. Teşekkür ederiz. Burada çünkü 15 yıl bundan evvel bu hizmetler hiç görülmüyordu.
Evet, yok, hizmetler eksikti yani.
Evet, yani ilk kez bu 15 yıl içerisinde hakikaten bayağı da tek benim köyüm değil. Yani bütün köylerde bu hizmetler görülüyor. Sadece bizim vali yardımcımız Murat Bey'e de teşekkür ederim. Çünkü bütün köylere hizmetler götürme birliğine hizmetlerinden yani her köylerde hizmetleri var. Teşekkür ederiz. Ayrıca Kur'an kursumuz da var zaten bu kadrolu öğretmenimiz, hocamız var zaten.
Evet, çok güzel.
İmamımız var zaten burada mevcuttur zaten.
Evet.
Camimiz var.
Sade eksik olan tabii ki eksikler çoğu olur da
İnsanın yaşamış olduğu yerde her zaman ihtiyaçlar asıl olur.
evet, tabii yani eksik olarak bir camimiz var. Bu da Samsat'ın depreminde bu çatlaklar var. İnşallah onda projesini hazırladık. Onu da Mali İdare Müdürlüğü'ne verdik. Sunulduk yani projemiz hazır. İnşallah bunu da takip ediyoruz.
Bu da yapılacak.
İller Bankası'nın arasında işte bir şeyimiz var.
Evet.
Bunu inşallah onu da Eşref Bey Belediye Başkanımız desteğiyle o da bize destek çıkar inşallah. Onu da başarı olmamız inşallah da olur.
İnşallah.
Yani
Çocuk parkı da var mı efendim? Okul içerisinde. Çocuk parkı yaptırdınız mı?
bizim çocuklarımız vardı taşımacı olarak Bozüyük köyüne gidiyor.
Tosya'ya gidiyor. Orası büyük köy.
Evet, Bozüyük'e gidiyor. Evet, evet.
Evet.
Taşıma olarak.
Köyün herhangi bir eksiği yok sayın izleyiciler.
Eksiği yok zaten suyumuz var, elektriğimiz var.
Gördüğümüz kadarıyla içme suyu var. Bir de
Yalnız burada 5 kilometremiz bu Bağpınar yolumuz mesafeni bu ara bir güzergahımız var.
evet.
Orada yolumuz dar.
Şurada şu aradan gelen yol.
Tabii bizim Bağpınar yolu 5 kilometre bir yolumuz var orada.
Evet. Evet.
Mesafe yolumuz da dar. İnşallah zaten yolumuzun gelişi 7 metre hatta daralmış 3-3,5 kilometre. İnşallah onu da milletvekillerimize söyledik gereğini de Ahmet Bey'e, Halil Bey'e de bunu söyledik. İnşallah onu da giderler.
İnşallah.
Evet. Başka?
Köy çok güzel. Atatürk Barajı'nın kıyısında sanki bir yarımada gibi olmuş. Doğru mu efendim?
Tabii köyümüz Adana gibi.
Yani Adıyaman'ın en güzel köylerinden bir tanesi.
Evet.
Yani iç deniz olmuş Atatürk Barajı sayın izleyiciler. O kadar büyük. Çok güzel bir görüntüsü var. En güzel köylerinden bir tanesi de Yazıca Atatürk Barajı'nın içerisine hafif de girmiş.
Burada 1989'da zaten su barajdan bizim köye ulaştı, yakın oldu.
Evet.
1989 tarihinde kamulaştırmaya başladılar.
89'da. Evet.
Zaten parasını 2000 civarında millet bir kısmını aldı.
Aldı.
Daha hala tarım sulama olarak da hala gündemde bir şey yok. Hatta dedi ki 3 tane motor pompam bir Aslan bilmem bir 3 tane motor pompam daha hala gündemde bir şey yok.
Ben dile getirecektim. Teşekkür ederim. 3 tane motor pomp yapılacaktı, yapılmadı.
Yapılacaktı da hala gündemde bir şey yok yani bunlar çünkü köylümüz, bütün köylüler bunlar Malatya'ya gidiyor, Kayseri'ye gidiyor, yollarda kazalar oluyor. Yani çok şeyler tabii ki tabii yani çok şeyler kazalar oluyor.
Bir muhtarımız da kaza yapmış. Dezik muhtarımız. Fındık toplamaya gitmişler yani ailem.
Evet biz bilhassa bizim köyde de yani Malatya'ya giden şeyler kaza yani 2 sene bundan bir kaza oldu.
Geçmiş olsun diyoruz ona da.
Yani ara sıra kazalar da oluyor. İnşallah yani burada bir tarım sulamaya faaliyete geçerse niye köylümüz o kendi arasında, kendi tarlasında çalışır yani tabii ki evet.
Evet. Kendi arasında kendi arasını işlesin.
Burada genel özel idare genel sekreterimiz Kenan Bey emekli oldu. Onun da çok hizmetleri var. Ona da teşekkürlerimi sunarım. Sami Bey'e de yeni sekreterimiz İl Özel İdare olarak ona da teşekkürlerimi sunarım.
AK Parti teşkilatı, bütün teşkilatına da teşekkürlerimi sunarım. Bütün muhtar arkadaşlarıma da teşekkürlerimi sunarım. Başka?
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.
Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi, işte eski muhtarlarımız bizim şeyimizi daha çok iyi bilir.
Yani benim köyüm hizmet olarak dördüncü dönemdir. Yani örnek olarak bütün muhtarlar, bütün şeyler gelsin. Benim köyüme baksınlar.
Evet.
Hakikaten büyük bir çalışma oldu. Yani hizmet olarak, hizmet konusunda ben de buna bir merakım var yani hizmet konusunda.
Hizmet aşkın var yani, değil mi efendim?
Ama tabii aşkım var. Tabii ki yani sonuna kadar da Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın AK Parti desteklerinize de yani teşekkür ederim. Hakikaten ne istedik yani geri boş dönmedik yani buna.
Evet. Bu hükümet sistemi, hükümet zamanında hizmet isteyip de alamayan olmadı.
Evet.
Alamayan varsa Kırıkkale'de bir muhtarımız dedi ki, Hacı muhtarımız Kırıkkale merkeze bağlı bir köyde benim yanıma gelsin hizmet alamayan muhtar, ben hizmet alamıyorum diyorsa, birkaç muhtarımız öyle dedi.
Ya şahsım olarak ben yönümü hangi daireye çevirdim yani inan ki boş dönmedim. Yani müdürlerim, daire amirlerimiz yani boş dönmedik. Yani sözümüzde yani iki olmadı.
Evet.
Her şeyimizle ihtiyacımız görüldü. Yani vali yardımcıları, sayın valilerimiz yani bunu emniyet yani şey teşkilatı da yani TEDAŞ olarak yani nereye gittiğimiz boş dönmedik yani.
Evet, hizmet aldınız ya.
Evet, hizmet aldık. Şahsım olarak bunu diyorum.
Evet.
Bütün daire amirlere de teşekkürlerimi sunarım.
Evet sayın izleyiciler, işte Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi de muhtarların özlük haklarının iyileştirilmesi için mücadele ettik.
Hocam yani
İşte Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan muhtarlarımız bir müjde daha bekliyor dedik. Prim borcu olan muhtarlarımız vardı. Hal vakti yerinde olan muhtarlarımız bunları yatırmıştı. 30, 40, 50, hatta bir muhtar dün 80 bin TL prim borcum vardı. Onlar hep öldü dedi, yatıramadım ben dedi. Bu konuda da biz Cumhurbaşkanımızdan bir müjde beklediklerini belirttik.
da
Artı Başbakanımız Binali Yıldırım'ın da çiftçilerimize %50 mazot indirme müjdesi vardı. O müjdenin akıbetini sorduk Türkiye'de Muhtarların Sesi olarak. Biz işte halkın sesini halkın temsilci olarak seçtiği muhtarlar vasıtasıyla tüm dünyaya ve kamuoyuna duyuruyoruz sayın izleyiciler. Ben Orman ve Su İşleri Bakanımız Sayın Veysel Eroğlu'na seslenmek istiyorum. Bu Atatürk Barajı'nın kıyısındaki ova köyleri olarak adlandırılan bu bölgede işte 3 tane motor pomp kurulma projesi varmış. Hayata geçirilmemiş. Bu arazilerin biz Atatürk Barajı'nın kıyısında sudan faydalanamayan bu vatandaşlarımızın, çiftçilerimizin sulu tarıma geçmesini istiyoruz.
genel olarak.
Devlet kanalı ile burada işte yaz aylarında genelde sulamaya ihtiyaç var.
Evet.
Güneş enerjisi paneli kurarak devletimiz bunu sıfıra da indirebilir.
Tabii tabii.
Bir defa yatırım yapar. Su parasını zaten ne yapıyor? Çiftçilerimizden geri tahsil ediyor. O bir defa yapmış olduğu Harcamayın belki 100 katı 1000 katını buradan ne yapacak? Çiftçilerimizden tekrar geri alacak. Devletimizin burada bir zararı olmayacak. Çiftçimiz ne yapacak? Daha güzel üretim, sulu tarım yapacak. Üretim yapacak. Hem devletimiz hem milletimiz kazanacak. Bir de AK Parti milletvekillerimize de sesleniyorum. Bu konunun takipçisi olmalarını istiyoruz. Güneş paneli ile motor pomp elektriğini güneş panelinden temin edecek bir projenin hayata geçirilmesi için Adıyaman milletvekillerinin birlik olmasını istiyoruz. Orman ve Su İşleri Bakanımızı da Adıyaman'a ben davet ediyorum. Bu güzel arazi, ova topraklarını kendi gözüyle görmesini ve buraya bir sulama projesinin hayata geçirilmesini halk adına araştırmacı gazeteci olarak rica ediyorum. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi aracılığıyla sesini duyuran Adıyaman Yazıca Köyü muhtarımız Habib Sarıkaya'ya teşekkür ediyoruz. Örnek bir muhtarımız dördüncü dönem seçilmiş. Mutlaka biz her köye burada yapılan hizmetlerin de yapılmasını istiyoruz. Kendisine başarıların devam diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim.